Birçok kişi oyun terapisini sadece çocukla vakit geçirmek sanıyor. Ama aslında oyun terapisi çocuğun duygusal dünyasını anlamanın en etkili yollarından birisidir. Çocuk ne anlatırsa anlatsın, oyununa dikkatle baktığınızda aslında orada bir hikaye vardır. Biz yetişkinler duygularımızı kelimelerle ifade ederiz. Çocuklar ise bunu oyunla yaparlar. Kırılmış bir oyuncak, savrulan bir araba ya da hep aynı senaryoyu oynayan bir çocuk. Bunların hepsi bir işarettir. Oyun terapisi bu işaretleri okumayı ve iyileşme alanı açmayı sağlar. Oyun terapisinde oyuncaklar gelişigüzel seçilmez. Her bir oyuncak çocuğun duygularını yansıtması için oradadır. Asker, doktor, bebek, ev, silah, mutfak seti gibi oyuncaklar hepsi bir anlatım aracıdır. Terapi odasında çocuk oyuncaklarla konuşur, biz ise dikkatle dinleriz. Çocuklar yaşadıkları travmaları anlatamazlar. Ama oyunlarında bu travmalar kendiliğinden yer bulur. Sürekli kaybolan bir karakter, yaralanan bir bebek ya da hep kazaya uğrayan bir oyuncak. Oyun terapisi çocuğun içsel yaralarını fark etmek için bir pencere açar.